Tuttavia non come voglio io, ma come vuoi tu.
Şimdi burada Hazreti İsa benimle birlikte uyanık kalın dediği havarilerden üçünü uyur buluyor. Onları birazcık paylıyor da şeyde bu sahnede ama beni sinema açısından ilgilendiren taraf şu aslında. Şimdi Pasolini sözel geleneğin ya da görsel geleneğin, resim anlamında görsel geleneğin yaptığına benzer bir şey yapıyor burada. Sinemanın yaptığına benzer bir şey değil. Görsel geleneğin yaptığına benzer bir şey yapıyor. Yani sinemanın yaptığı şey şu. Şimdi 2-3 şey kesim yaptı işte, jump cut falan diyorlar bazılarına falan. Bazıları da öyle diyelim. Bazıları da öyle. Ama sonrasında işte çok kısa bir süre sonra tekrar geri geldin ve geri geldiğinde uyur buldun onları. Sinemanın zaman anlayışının pek yansıması değil buradaki. Yani o zamanın işte neredeyse işte belki birkaç saat geçti orada, belki işte bir süre ama uzun bir süre geçti muhtemelen. Ve diğerleri uyudu o sırada Hazreti İsa dua ederken. <coughs> Onun yansıması edebi ya da resim sanatına ait, belki minyatüre ait bir şey gibi. Sadece anlamın ne diyelim yoğunlaşmış kısmının var olduğu. Hatta şöyle, hiçbirinin olmadığı zamanı, yani bir tür zamansızlığı diye, hani geçen hafta bir miktar Rohrwacher için de bahsetmiştik ki onu. Bir tür zamansızlığı görsel sanatlara benzer bir yaklaşım, hani resim ve ya da minyatüre benzer bir yaklaşımla yapıyor bu filmde şey. Hani hikayenin sinemasal zamanla, sinemasal mekanla anlatılma meselesi Pasolini'de burada çok derdi değil. O yüzden de hani vahyin bizatihi kendisinin sözünün, bakın bu çok önemli bir şey. Marksist bir adam vahyin bizatihi kendisinin sözünün üstüne hiçbir şey çıkmasın istiyor burada. Hiçbir şey çıkmasın istiyor. Yani sinemasal zamanda çıkmasın, sinemasal mekanda çıkmasın. Madem burada Hazreti İsa'nın hayatı üzerine ve tümüyle vahye dayalı, en azından onlara göre tümüyle vahye dayalı bir şey anlatılıyor. O zaman onun sözünün üzerine hiçbir şeyin çıkma hakkı yoktur yaklaşımıyla yapıyor. O yüzden saygıdeğer bir şey aslında. Çok saygıdeğer bir şey aslında.